Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Ökten. Bugün sizlerle Fransa Saint Etienne'deyiz. Burada bir tane maden müzesi bulduk. Burayı size göstermek istiyorum. İsterseniz başlayalım. Burası 1900'lerde yapılmış, daha doğrusu 1900'lerde işlenmeye başlamış bir maden ocağı. Burada madenler çıkartılıyor, savaş için, silahlar için. Buradan madenler gönderiliyormuş. İnsanların güne başladığı ve bitirdiği yer olarak adlandırabiliriz. Burada gördüğünüz kıyafetler, buradan bu kıyafetleri çeşitli zincirler yardımıyla aşağıya çekerek ve yukarıya çıkartarak ve kilitlerle kilitleyerek kıyafetlerini buraya asıyorlarmış. Burada bunların temizlenmesini, kurulanmasını sağlıyorlarmış. Şurada gördüğünüz makine ise buradaki havalandırmayı sağlayıp kıyafetlerin kurumasını sağlıyormuş. Tekrar devam edecek olursak burada terliklerini, kıyafetlerini asıyorlar, terliklerini alıyorlar ve daha sonra buradan banyoya ilerliyorlarmış. Şu şekilde bir duş alanı görüyoruz. Şöyle. Burada duş alıp kömürlerden arındıkları yer olarak adlandırıyorlarmış. Şöyle ilerleyecek olursak buradaki fotoğraftan da göreceğiniz üzere duşları alıyorlarmış. Daha sonra güne orada başladıktan sonra, kıyafetlerini bıraktıktan sonra tabii ki de sabah duş almıyorlardı. Orayı söylemeyi unutmuşuz. Tabii ki de akşam dönüşte alıyorlardı ama güne yine de orada başlıyorlardı. Daha sonra buraya gelip kendi ışıklarını alıp aşağı inmeleri gerekiyordu. Burada ise iki çeşit ışık türümüz var. Biri ateşli olan, bir de gaz. Aşağıda maden ocağında çeşitli gazlar da bulunuyordu. Bunun için bazı aletlerin üzerinde de bu gazların derecesini gösteren, rengini gösteren aletler bulunuyordu. Çünkü çok fazla kaza oluyordu. Mesela patlamalar olabiliyordu. Burada 70 kişinin öldüğü bir patlama da olmuş mesela. Tabii bazı başka maden ocaklarında bu bini de bulabiliyormuş. Bu yüzden bunun için bir alet geliştirmişler. Işıklarının aynı zamanda bazılarında gaz ölçer bulunarak bunların ışığını göstermişler. Yani ışıkların renklerini değiştirerek burada gaz olup olmadığını anlayabilmişler. Daha sonra buraya geliyorlarmış. Burayı gösterecek olursam da burası aslında bir yoklama defteri gibi düşünebilirsiniz. Burada çeşitli insanların çeşitli şekillerde isimlerinin bulunduğu ve çeşitli şekiller görüyorsunuz burada, numaralar. Bunları alıyorlarmış. Bu kare olanlar sabah çalışanları temsil ediyormuş. Yuvarlak olanlar öğlen çalışanları, üçgen olanlar ise akşam çalışanları temsil ediyormuş. Burada bunları alıp madene inip sonra tekrar döndüklerinde buraya koyuyorlarmış ki hani bütün herkes geldi mi, aşağıda kalan var mı? Bir nevi yoklama olarak düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, daha sonra ışıklarını aldıktan sonra buraya gelerek kendi şapkalarını alıyorlar ve yola devam ediyorlar. Daha sonra madene inmek için tabii ki de devam ediyorlar. Fakat benim size önceden göstermek istediğim su tankları. Bu su tankları madenlerden çıkan, tünellerden çıkan suların toplandığı ve buraya konulduğu sular. Daha sonra bunları tabii ki de maden ocaklarında eğer gerekirse bunları kullanabiliyorlar daha sonra. Bu şekilde görebilirsiniz.
Daha sonra buradan devam ediyorlar günlük yaşamlarında. Ve şurada gördüğünüz normalde bu kule, 3 tane kule var burada. Şöyle. Burada 3 tane kule var. Bir tanesi bu metal olan. Diğer ikisini yıkmışlar. Diğer ikisi ise ahşaptan bir tanesi, bir tanesi ise betondan yapılmaktaydı. Daha sonra bu köprüden ilerleyerek burada gördüğünüz binanın aşağıya inerek yerin altına geliyorlar ve orada çalışmalarına başlıyorlar. İsterseniz siz de biraz ilerleyelim. Tabii ki de size bu madenden videolar da ekleyeceğim videonun sonunda. Size onları da göstermek istiyorum. Tabii ki de orada bize eşlik eden bir rehber olduğu için orada video çekmem, hani konuşarak çekmem çok mümkün olmadı ama sizlere tabii ki de oradan yine videolar çektim. Onları da size göstermek istiyorum. Ama biz yine de esas asansöre doğru ilerleyelim. Burada da aynı şekilde bir tank bulunuyor. Buranın da içine yine su biriktirilerek tünellerden çıkan sular konularak kullanılıyor. Size bahsetmek istediğim diğer bir şey ise bu oldukça enteresan aslında çünkü Saint Etienne'in birçok yerinde bunu görebilirsiniz. Bu da şu, şimdi kömürleri alıyorlar. Topladıktan sonra bunların ayıklanması gerekiyor. Bunun için de kadınlar, burada çalışan kadınlar kömürleri çeşitli toprak ve killerden ayırıyorlar. Daha sonra bu ayırdıkları toprak, kil, metallerden ayırdıkları çöpleri şuradaki gördüğünüz, döndürebiliriz kamerayı. Burada, şuradaki gördüğünüz, hemen buradaki gördüğünüz dağlara koyuyorlar. Aslında bunlar dağ değil. Normalde burada hiçbir şey yokmuş. Burası dümdüz bir alanmış. Fakat buradaki çıkartılan şeyleri buraya taşıya taşıya insanlar burada bir dağ yaratmışlar. Aslında Saint Etienne'in birkaç farklı yerinde de bu var. Bunları geldiğinizde görebilirsiniz. Daha sonra geldiler, değiştirdiler, şapkalarını taktılar, köprüden yürüdüler ve geldiler buraya. Burası kömürlerin taşındığı, insanların çalışmaya gittiği yer. Burası gördüğünüz üzere bir asansör. Bunun ön tarafını göstermek istiyorum. Tabii burada şu gördüğünüz iki tane asansör burada. Diğer taraftan daha iyi göreceksiniz ama bu taraf daha çok kömürleri taşımak için ve yaklaşık 30 insan alabiliyor. Öyle gösterelim. Tabii diğer taraftan görmek daha mümkün olacaktır. Evet, burada ise asansörün ön kısmını görüyoruz. Burada biz bu asansörle 7 metre aşağıya indik ve aşağıda gördüğümüz çok güzel kömürlerin çıkarıldığını gördük. Burada mesela metalden oluşmuş taşıyıcılar da vardı aşağıda, ahşaptan oluşmuş taşıyıcılar da vardı. Ve ilginç derecede aslında benim hiç beklemediğim bir şekilde atları da bunlarla taşıyarak aşağı indirerek ve çok eski zamanlarda atlar yardımıyla da bazı işte kömürler taşınıyormuş, işte bazı malzemeler geliyormuş, gidiyormuş. Bu şekilde atların da aslında bu asansörlerle aşağı indirildiğini fotoğrafında gördük. Buraya da işte kömürlerin taşınması birlikte aslında insanlar Taşınabiliyormuş. Eğer kömür taşınmadığında mesela 60-70 kişiye kadar insan taşıyabiliyormuş. Bu da enteresan bir bilgiydi benim için. Asansöre binmek de çok garip bir duyguydu. Çok hızlı gidiyor gibi görünüyordu. Aslında biraz illüzyon yapmışlar sanırım. Fakat sadece 7 metre yerin altına indik görmek için. Benim için de o da çok güzel bir deneyimdi. Yolunuz düşerse Saint Etienne'e gelirseniz bu müzeyi kesinlikle görmeniz gerektiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son kez de bu fabrikanın makine odasını göstermek istiyorum. Bu makine odasında bu fabrikanın çalışmasını sağlayan ve devam eden oda bulunmakta. Burada bir büyük odamız var. Daha sonra bir de küçük bir odayı gösterip bitireceğiz. Bu şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere dev tekerlekler, bu fabrikadaki makineler buranın çalışmasını, dönmesini sağlıyor. İlerleyelim isterseniz. Son olarak bir de bu odamız var. Şöyle gösterelim. Bu fabrika tam olarak 2004 yılına kadar çalışmaya devam etmiş. Daha sonra da 2011 yılında müzeye dönüştürülmüş bir fabrikadır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Oui. Vous êtes volontaire?
<laughs> Ça refroidit tout le monde. Alors, faut imaginer le mouvement en fait.
Comment on dit?
Parce que aujourd'hui, On n'en entend pas trop parler, je pense.
Small.
Non, alors, je suis pas forcément très la loi Ferry, hein, sur la scolarisation des enfants.
Mine.
Et on passe en 1936 à l'âge de 14 ans.